Brawl Stars karakter sıralaması part iki. Eğer ki çok severseniz üçüncüsü de gelecek. Sandy sekiz. Yani ultisi Leon'a benziyor. Sprout beş. Al bakalım. Jessie altı. Meg yedi. Ne oldu lan? Bir anda kasma gibi bir şey oldu ama. sekiz bit hmm, dokuz diyelim ya. Ne bileyim. Otistik. <laughs> Ben bu arada Otis'e otistik diyorum. Çünkü bakın Otis'e tik ekleyin, otistik. Lou üç. Bakalım. Piper iki. Ona da Nita geldi. Bakalım bire kim gelecek hadi. Oo, Chester geldi. Bu benim bu arada ikinci main karakterim arkadaşlar. Surge'dan sonra ikinci main karakterim. bir bir. Bence var ya, sıralama güzel oldu. Siz de kendi sıralamanızı yorumlarda yazarak belirtebilirsiniz.